Mesela o anda süt içiyorsunuz. Yani yumurta yiyorsunuz. Veya ortamda bir baharın polen tozları var ve bir ayrılık deneyimliyorsunuz. Orada bir aktif faz başlıyor ve ayrıldığınız kişiyle ilgili veya olayla ilgili çözüme ulaştığınız anda tamir fazına giriyorsunuz ve tamir fazından sonra alerji başlıyor. Bu bazen bir hayvan olabilir, bir kedi alerjisi olabilir, bazen bir kişi ile ilgili yaşadığımız ayrılıkla ilgili olabilir, bir nesne ortamda bloklanabilir ve o anki duygusal reaksiyon ne kadar güçlüyse alerjinizin etkisi de o kadar güçlü olarak ortaya çıkar. Biz bir kişinin alerjisi varsa kesin olarak biliriz ki o kişi bir ayrılık deneyimlemiştir. Ama yine ısrarla söylüyorum, alerji bir tamir fazıdır. Yani o deneyimlenen ayrılık onarıldığı zaman ortaya çıkar. Bu ayrımlar bizim tedavilerimizin altın kuralıdır. Bazı hastalıkların tamir fazında başladığı mesajını size ısrarla iletmemin sebebi de budur. Biz alerjik vakanın başladığı dönemden bir sene önce neyin çatışmasını yaşadın diye sormayız. Neyi çözdün, ayrılığının çözümü neydi diye sorabiliriz. Bu konuda anlaşalım. Yani evet, travmalar bizi hasta eder ama bazen travmaların çözümleri bizi hasta eder. Zaten Recall Healing'in farkı da budur. Recall Healing'in uzmanlığı da budur. Yani bize bunları gösteren ilk ve tek sistem olduğu için ben bu kadar Recall Healing'le ilgileniyorum. Birçok bilinçaltı sistemi çatışma der bırakır, travma der bırakır. Hayır, o kadar kolay değil. Alerji de aynen egzama gibi ayrılık fazıyla başlar, tamir fazıyla ortaya çıkar. Egzamadan farkı nedir? Ayrılık sırasında etrafta bloklanan nesne veya hayvan ne varsa bunların hepsini alerji olarak algılayabiliriz. Mesela bir kahvaltı sofrasında eşinizle büyük bir çatışma yaşıyorsunuz, hamilesiniz. O anda süt içiyorsunuz ve eşinizin sizi aldattığını öğreniyorsunuz. Bebeğinizde süt alerjisi olabilir veya yumurta yiyorsunuz.